Arkadaşlar hepinize merhabalar. AllkerS kanalından Mustafa ben. Sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu aslında bizim kanalımızdaki ilk videom olacak ve e, yeni bir seriye, yeni bir heyecana, yeni bir serüvene merhaba demiş olacağız sizlerle birlikte. E, şu anda yeni bir oyuna başlayacağız. Yeni bir oyun oluşacağım. Tabii ben bu oyunu daha önceden oynamış olduğum için birazcık bilgiliyim ancak sizlerle birlikte yeniden e, dediğim gibi bu şekilde bir seriye başlamış olacağız. Benim için YouTube'daki ilk video olacak. Dolayısıyla e, heyecanlıyım. Lütfen heyecanımı maruz görün. E, burada hem eğitici, öğretici hem de eğlenceli bir içerik çıkması için e, elimden geleni yapıyor olacağım. E, bu konuda da bana desteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz diyerek çok uzatmadan başlamak istiyorum. E, şimdiden iyi seyirler. Şimdi e, böyle ilkel bir kabilede, ilkel bir yaşamın başlangıcındayız aslında. Toplamda bakınız altı kişiyiz. E, artık çadırlarımız yetmiyor. Yeni bir çadır inşa etmemiz gerekecek. Sınırlı kaynaklarımız var şu anda. Bu kaynakları idareli bir şekilde kullanmamız gerekecek ve aynı zamanda tabii ki biraz daha şuraya doğru yayılmak istiyorum. Burası daha geniş bir bölge. Ee, bu şekilde medeniyetimizi inşa edeceğiz. İlk adımlarını atmaya başlayacağız bu bölümde. Çok uzatmak istemiyorum. Hep birlikte e, bir maceraya merhaba demek istiyorum. E, dolayısıyla buradaki arkadaşlarla birlikte artık e, bir işlem yapacağız. Şimdi burada e, tabii ben size şeyi de anlatayım. Burada bir depolama çadırımız, odun yığını ve kaya yığını olmak üzere depolama alanlarımız bulunuyor. Tabii daha sonrasında bilgi puanları edindikçe şurada birikecek bilgi puanlarımız ve bilgi ağacımızı da göstereyim size. Burada geliştirebileceğimiz bir tür bir sürü e, alet, edevat, işte e, araştırma puanı ile birlikte e, bilgi puanları ile topladıkça bakın kemikten aletler, çakmak taşından aletler, sapan yapımı, et kurutma, köpeği evcilleştirme, işte e, deri yapımı gibi şeyler açarak bu yontma taş devrinden da öncelikle ta, e, orta taş devri, sonrasında cilalı taş devri, bakır taş devri ve şeklinde devam edeceğiz. Tabii bu süreç içerisinde bize bir sürü zorluk bekliyor olacak. Dolayısıyla hep birlikte bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışacağız. E, şimdilik böyleyiz. Yani iki tane çadırımız, bir tane de ocağımız var. Yani başka hiçbir şeyimiz yok. Bakın medeniyetin ilk adımları aslında bunlar. Ve bu, e, bu şekilde bir e, başlangıç yapmış olacağız. Öncelikle ben buradan, e, depolamayla başlamak istiyorum. Bir depo kurmak istiyorum. E, ve bunu tıkladığınızda arkadaşlar bakın giriş yönünü şuradaki, e, yeşil ok işareti olan taraftan yapacaklar. Dolayısıyla bunu, e, mümkün olduğunca çadırlara da yakın tutmak istiyorum aslında ilk başta. Şöyle bir yere kuracağım öncelikle. Bunun ön-, yanına da bir tane odun yığını ve bir tane taş yığını yapmak için, e, bir şey başlattım ve oyunu genellikle dört x hızında oynamak istiyorum. Bu arkadaşlarımız tabi aslında iki aileden oluşuyor gibi bir durum var. Yani iki, e, büyük, bir tane yaşlı olmak üzere, işte iki tane de çocuk gibi, e, böyle bir serüvene başlayacağız. Burada, e, bakın yakacağımız tükendi. Hemen, e, bir şey yapmamız gerekiyor. Yani, e, depolama, üretim vesaire, tamam. Şimdi hemen, e, başlayacağız bir şeyler yapmaya ve bir şeyler yapmak için de sürekli bizden işte dal parçası, e, işte çakmak taşı, işte odun vesaire, burada zaten görüntüleyeceğimiz şeyleri, e, yapacağız. Ancak bunun için, e, bir şey lazım bize, çalışma alanı. Öncelikle dal parçası toplayabilmek için bir çalışma alanına ihtiyacımız olacak. Burada dal parçalarının az olduğunu görüntülüyorum. Şurada biraz daha fazla var. O yüzden buraya dal parçası toplama alanı. E, çakmak taşı için arkadaşlar zaten bir yere götürdüğünüzde eğer o bölgede bununla ilgili çalışılabilecek herhangi bir şey varsa artık kırmızı çizgiler değil yeşil, e, sarı çizgiler, e, yer alıyor. Bakın zaten burada da mesela çakmak taşının olduğu ve, e, direkt nerede olduğu da belli olmuş oluyor. Buraya çakıl taşı çalışma alanını ekleyeceğim. Avlanma alanı eklemiyorum. Balık alanı ekleyeceğim. Balık tutmak için buraya bir tane ve, e, şuraya da bir tane balık tutma alanına yer yapacağım. Burada yabani ürün topla ve taş topla şeklinde devam ediyor. Buradan tabii ki, e, bize şu an için ihtiyacımız olan, en çok ihtiyacımız olan şey dal parçası. Bir de, e, tabii ki ne? E, çakmak taşı. Dolayısıyla bunları yapmak için uğraşacağız şu an için. E, oyunu biraz dört x'e alacağım çünkü biraz oyunun, e, hızlanmasını ve yapıları bir an önce inşa etmek istiyorum. Çünkü, e, videoyu da çok, e, stabil bir şekilde, böyle monoton bir şekilde devam ettirip sizi sıkmak istemiyorum. Sadece konuşarak bir, e, video oluşturmak istemiyorum. Aynı zamanda etkileşimde de bulunmak istiyorum. Dolayısıyla birazcık oyunu ilk başlarda hızlı oynayacağım. Daha sonrasında orta hıza çekeriz yine birlikte. Şu anda bir an önce işte, e, dal parçaları bakın topluyorlar, buraya getiriyorlar. yedi idi, beş tane ihtiyaç kaldı vesaire vesaire, o şekilde devam edecek. Tabi aynı zamanda bizim farklı şeyleri de açmamız gerekecek ve tabii ki avlanmamız gerekecek. Buradaki en, e, mühim konu avlanmak oyunun ilk başında. Şimdi tab tuşuna bastığımızda önümüze şöyle bir şey çıkıyor. Oyun duraklatılıyor. Buradaki mavi renkli, e, arkadaşlar bizim kendi vatandaşlarımız aslında. E, şunlar normal odun şeklinde geçen, yani farklı bir, e, şey alamadığımız bir yapı. Bunlar da meyve ağaçlarımız. Şu küçük gördüğünüz çalı şeklinde gördükleriniz işte böğürtlen, yani yemiş olarak geçiyor bu sistemde. Şurada meyve, işte yemiş vesaire. Şuradaki, e, yeşil olarak gördüğümüz yaratıklar sevgili arkadaşlar, bunları avlanırkenki, e, zorluk derecemize göre bunların rengi değişiyor. Mesela buradaki rengeyi aslında, ki yaşlı bir dişiymiş aslında bu. E, avlanırken rahat avlanır, basit avlanır şeklinde gözüküyor yeşil olduğu için. Bu sarı veya kırmızı veya turuncu olabiliyor. E, ona göre işte zorluk dereceleri artmış oluyor. Dolayısıyla bu da, e, bizim için aslında ideal bir av. Avlan tuşuna bas-, basıyoruz. Böylelikle. Şimdi çok uzak veya uzaklara gitmek istemiyorum. Yakınlarda varsa onlara bakacağım. Dolayısıyla burada bir tane vahşi at, yaşlı erkek diyor. Bunu da avlamak istiyorum. Ve domuz arkadaşlar. Domuz avlamak istiyoruz. Şöyle küçüklerini ellemeyeceğim. Aslında ellemek istemiyorum. Onlar büyüsün. Bu şekilde, e, oyunumuza devam etmek istiyorum. E, neredeydi bizim base'imiz? İşte burada. Tamamdır. Yeniden tab tuşuna bastığımda bakın artık, e, böyle bir şeyimiz olmayacak ve artık bir depolama çadırımıza erişmek için yeni bir yol, yöntem belirlemiş olacağız birazdan. Şimdi öncelikle tabii buraya kurulacağım ama burası birazcık dar bir alan. E, ilerleyen safhada şöyle biraz daha uzaktan baktığımızda yani şu bölge bizim için yeterli bir bölge olmayacak. Dolayısıyla bölgeyi biraz daha bu kısma taşımak istiyorum. Böylelikle çevrelemek istiyorum ki daha kolay, e, şey yapabilelim, yani gelişebilelim diye. E, şu an inşallah oyun açısı, müziği, işte, e, sesli ortamı vesaire. Bakın burada, e, sol alt köşede bir bildirim çıktı ve buradan tıkladığımda bu rengeyi arkadaşı öldürmüşler. Bakın burada üç tane çiğ etimiz, iki tane ham derimiz ve bir tane kemiğimiz bulunuyor.
E, bunları arkadaşlarımız gelecek. Bakın üstünde bir, e, kesme işareti var. Kestikten sonra, yani artık parçalama diyeyim ben buna. Parçaladıktan sonra bu çiğ eti, ham deriyi ve kemiği getirip biz artık burada ne yapabileceğiz? E, muhafaza edebileceğiz. Dolayısıyla artık, e, yiyeceğimizde, e, diğer, e, işte kemikte vesaireydi. Bakın bir tane de vahşi at avlandı dedi. Onu da buraya kadar kovalamışlar. E, bu şekilde kesme işareti verelim buna da ki boşuna avlamış olmayalım. Bu şekilde devam edecek. Buradan balık avlayacağız. Balık yiyeceğiz. E, o şekilde bakın ilk defa depolama çadırı yapıldı diye bilgi puanı verdi. Bu her e, ilk yapacağımız şey de bize bir, e, puan verecek, bir bilgi puanı. Bilgi puanlarımızla birlikte bakın burada bilgi ağacındaki, e, bu şeyleri açabileceğiz ve her açtığımızda bakın burada ne geliyor? E, kemik zıpkın ve kemik mızrağımız gelecekmiş ki geldi şu anda. Ben burada ilk olarak tabii ki, e, gıda kurutmayı açacağım ki artık gıdalarımız daha uzun süreli dayanabilsin diye. İlk defa yaban domuzu da avlamışız burada. Et kurutmamız da açılmış. Çok güzel. Burada hemen üretime geliyorum. Bakınız kurutma yeri olarak gözüküyor. Kurutma yerimizi hemen, e, bu çadırlarımızın önüne bir tane koyuyorum. Bir tane de deri kurutma yeri koyuyorum. Tabii bir tane de zanaat tezgahımıza ihtiyacımız var bizim aslında. Neden? Çünkü, e, zanaat tezgahında biraz daha kurduktan sonra göreceksiniz. E, bu tezgahta çeşitli aletlerin yapımında kullanacağız. Böyle kemikten zıpkınlar, işte, e, kemikten bıçaklar, bilmem neler yapabilmek için ve tabii daha sonrasında, e, geliştirmeleri açtıkça böyle bir, e, şeyimiz olacak. Yani farklı aletlerden artık çakmak taşından, daha sonra işte tunç bilek gibi falan böyle, e, şeylerimiz açılacak daha sonrasında ama o tabii ki ilerleyen bölümlerde görebileceğiz. Biz şu an için bu temel yapı taşlarımızı bir edineceğiz. E, bunları bir kuracağız, geliştireceğiz. Ondan sonra artık, e, ilerleyen bölümlerde onları yeni bilgi puanları ile birlikte açıp o şekilde işlem yapacağız. E, şu anda teknolojilere baktığımda biz sadece et kurutmayı öğrenmiş bulunmaktayız. Henüz bir bilgi, bilgi puanımız kalmadı. Bu arada her bir kış dönemini atlattıktan sonra bir bilgi puanı geliyor. Onu da, e, sizlere bahsetmiş olayım. E, böylelikle daha hızlı bir şekilde, e, hızlı, hı-, oyunu daha hızlı da oynayarak hızlı bir şekilde, e, atlayabiliyoruz. Tabii o sırada E, işlem yapacak arkadaşlarımız da daha hızlı davranıyor. Oraya buraya giderken işte daha hızlı kuruyor vesaire. O şekilde daha güzel oluyor. Tabii bunların ilk önce kurulması gerekiyor. Bu, e, dört tane buraya dal parçası gelirse deri kurutma yerimizi ilk defa yapacağız ve ilk defa deri kurutabileceğimiz için kurutulmuş deriyle bu zanaat tezgahımızı yapmış bulunacağız. Bu şekilde. Daha farklı yapabileceğimiz bir üretim yok maalesef. Depolamadakileri yaptık zaten. Konuttan da bir tane ev yapmamız gerekiyor ama dediğim gibi ilk önce bu kurutma yerinin yapılması gerekiyor. Dolayısıyla buna öncelik veriyorum şu anda. Ee, oyun bu hızla bu şekilde devam ederken ben de sizlerde birazcık oyundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Dawn of Man bizim aslında ilkel çağda başlayıp, e, bir şehir kurup daha sonrasında, e, şehrimizi daha da genişletmek, e, daha böyle teknolojik gelişmelerle ileri seviyeye, medeniyetlere taşıyabileceğimiz bir oyun. Bu oyunun, e, tabii ki bir şey, bir sonu yok yani, hani tam olarak hani şunu yap, yapınca oyun bitiyor dediğiniz bir nokta yok ama genellikle, e, işte iki yüz nüfusa falan ulaştığımızda, yüz elli iki yüz nüfusa ulaştığımızda, e, oyundaki yapı taşları var. O yapı taşlarının hepsini tamamlamış bulunuyoruz. Dolayısıyla artık oyunda, e, devam ettiğinizde tabii ki devam edebiliyorsunuz ama o artık hani böyle biraz daha fanteziye kaçıyor diyebilirim yani. Hani, e, o tabii ki size kalmış bir şey. Biz ne yapacağız? Bu seriyi o, e, yapı taşlarının tamamını elde edene kadar devam edeceğiz. Dolayısıyla burada, e, şöyle bir durum olacak. Tabii ki ben daha önceden bu oyunu oynamış olduğum için yapı taşlarını, e, tek tek oynadıkça görüntüleyebileceğiz ama yani sizler istediğiniz sürece ben tabii ki devam ederim. Burada sizlerden alacağım geri dönüşlere göre değişiklik gösterecek. Bakın bir tane yemişimiz çürüdü. Neden? Çünkü artık, e, tabii ki çiğ balığımız var, işte etimiz var vesaire ama, e, altı kişiyiz aslında. Yani çiğ olarak da bunlar yiyemiyor. Dolayısıyla bunun da ben önceliğini vereceğim. Kurutulmuş daha, e, şey geliyor yani buradaki, e, vatandaşlarımıza. O şekilde gıdalarını daha güzel tüketebiliyorlar. E, bu s-, yani bu sebeple bunun bir an önce bitmesi gerekiyor ve artık zaten bakın bir bilgi puanı daha geldi kış atlatıldığı için. İşte buradaki deri kurutma yerinde şu anda yüzde elli beşte kurutulduktan sonra bu iki deriyi alıp buraya koyacaklar. Zanaat tezgahını yapacağız. Daha sonrasında daha hızlı işlemleri yapacağız vesaire vesaire.
Buradan ilk bölümü işte bu şekilde, e, sunup sizlere bitirmek istiyorum aslında. İlk yani giriş kısmını, e, bu şekilde düşünüyorum. E, bu süreçte benim sizden bir tane isteğim var, ricam var, istirhamım var. Mazur görmezseniz. Çünkü burada şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk defa bir video çekiyorum YouTube'a. Dolayısıyla birçok eksiğimin, birçok hatamın, yanlışımın olabileceğini öngörüyorum. Lütfen bu konuda sizlerin desteği olarak yorum bekliyorum arkadaşlar. Herhangi bir işte, e, beğeni, abonelik böyle bir şey beklemiyorum ilk başta tabii ki. E, şu anda benim için en çok destek olabileceğiniz durum yorumlar. Yorumlarda lütfen yanlış yaptığım veya eksik yaptığım bir şey veyahut da, e, belki de iyi yaptığım bir şeyi görüyorsanız bana destek olabilmek için, e, bunları lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Deyin ki bana orada sen şunu şöyle yapıyorsun, e, bu yaptığın şey güzel, e, buna devam et veyahut da bunu bu şekilde yapıyorsun, bu birazcık hatalı, işte oyunun sesi çok geliyor, az geliyor, senin sesin çok geliyor, az geliyor veyahut da şunu şu şekilde yaparsan, daha az konuşursan, e, gibi gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Yani yorumlara tamamıyla açığım, yapıcı ve yıkıcı yorumların tamamına. O yüzden lütfen destek olabilmek için bu ilk paylaşacağım videolarda lütfen yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki, e, beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için destek olacaktır. Ancak şu an için dediğim gibi, e, böyle bir amacım, beklentim, talebim yok sizlerden. Naçizane istirhamım. Yorumlarda bana desteklerinizi mutlaka ve mutlaka iletin. Şimdiden çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Ş-, e, devam ediyorum şu anda. Kusura bakmayın, çok bu konuda konuşmak, e, istemiyordum ama biraz canınızı sıkmış olabilirim. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı bu gıda kurutma yerimin bittiğin, bitmesine. Bu da olduktan sonra ki zaten bir tane dal parçası buraya kalmış, iki tane dal parçası oraya kalmış. Çocuklarımız da bu arada hiç iş yapmıyor diye görünmesinler. O çocuklarımız da dal parçası toplayabiliyor. Çeşitli, e, materyalleri, malzemeleri ikmal için çocuklar, e, kullanılabiliyor. Sadece daha ağır işlerde, örnek veriyorum işte ağaç kesme, işte taş toplama vesaire, hani kazmak konusunda diyeyim. E, tabii ki çalışamıyorlar veyahut da işte ileri seviyede biz, e, tarla, tahıl, gıda için böyle tarlalar oluşturacağız. O tarlalarda falan maalesef çalışamıyorlar. Çünkü ağır bir iş onlar. Dolayısıyla, e, böyle ikmalde genellikle bakın mesela çocuk et getiriyor buraya. Neden? Çünkü o, onu yapabiliyor, onu taşıyabiliyor, onu şey yapabiliyor. Dolayısıyla biz ilk zamanlardayız. Şu anda ailenin büyükleri, reisleri artık, e, siz ne derseniz, e, asıl işi, iş yükünü onlar çekecek. E, bizler de buradan Çocuklarımıza bu dal parçaları toplamayı, işte ilk çeşitli ikmal işlerini yaptırarak işlemimizi yapacağız. Bakın şurada görmüş olduğumuz şey iş yükü. Bu iş, iş yükü ne kadar yüksek olursa e, verici, verdiğimiz işler o kadar geç tamamlanıyor. Dolayısıyla e, bu iş yükünü hep yüzde yüzün e, çok az üzerinde tutmak, yani böyle yüzde yüz yirmi, yüzde yüz on gibi tutmak bizim için ilk başlarda okey, ideal. E, daha sonrasında tabii bunu mümkün olduğunca düşüreceğiz. yüzde kırklara kadar falan düşürmek istiyorum ben. Onu daha sonraki ilerleyen, e, bölümlerde mutlaka yapacağız. E, burada şimdi ilk defa bir bilgi tezgahımız da yapıldı. Bu arada yeni bir bilgi teknolojisi de gelmiş oldu. Şöyle göstereyim. Bakın mesela burada artık kışlıktan deri elbise üretebiliyoruz. Neyden? Kurutulmuş bir tane posttan, yani bir tane deriden iki tane kışlık yün elbise yapabiliyoruz biz artık. Ve bu şu anda etrafında dönüp duran çizgi var ya, bunun, e, ihtiyaç kadar insana bunun yapılacağını bildiriyor. Dolayısıyla biz buradan ne yapacağız? Taş keski yapacağız. Bıçak yerine taş keski. Bunu da neyden yapabiliyoruz? Çakmak taşından. Dolayısıyla bu çakmak taşından keski yapmak için ben buna sağ tıklıyorum. Bu artık, e, buradaki arkadaşlarımız sürekli çakmak taşını alacaklar. Tabii ihtiyaca göre. Örnek veriyorum altı kişi var. altı tane bıçak yapacak arkadaşımız. Bunu yap getirdi bak mesela buraya çakmak taşını işliyor şu anda ve taş keski yapacak. Ee, ihtiyaç bittikten sonra bu altı tane yapıldıktan sonra o duracak. Ee, daha sonrasında ne yapalım? Ahşap mızrak ve ahşap zıpkın yapacağız. Bunları da neden yapacağız? Mızrak bizim, e, avlanmamız için gerekli olan, e, malzememiz. Şunu da, e, toplu diyelim de yemişlerimiz olsun. Hatta şunları çift tıkladığınız zaman sol üçünü birlikte seçiyor bakın. Topla diyorum. Hepsini birlikte toplama görevini vermiş oldum böylelikle. Ee, diğeri de ahşap zıpkın. Ahşap zıpkın da buradaki, e, balık için çalışma alanı yapmıştık ya. Buradaki gerekli olan aslında mızrağı bize zıpkını, e, vermiş oluyor aslında, öyle söyleyeyim. Bakın şurada bir tane yavru yaralı misk sığırı varmış. Hemen bunu avlayalım ki, e, bu çok uğraştırmayacak çünkü bir tane muhtemelen mızrakla artık sağlığı inecek aşağıya ve biz de bunu yemiş bulunacağız. Şu ahududuyu da toplayalım. Ne kadar çok malzememiz olursa, gıdamız olursa o kadar çok, e, şey yapmış oluruz. Bu arada ben bir tane daha bu, e, deri kurutmadan yapmak istiyorum. Sebebi şu.
Bizim kestiğimiz, e, bu şekilde avladığımız yaratıklar, e, içerisinden genellikle bir tane değil de işte iki tane, üç tane çıkabiliyor. Dolayısıyla e, burada şöyle bir durum oluyor. Ah bak kesti onu. Bakın mesela ne kadar var. Ha, bunda mesela bir tane varmış küçük olduğu için ama bunda muhtemelen iki tane, üç tane olabilir büyüğünde. Dolayısıyla bizim her bir kestiğimiz, e, artık hayvan için diyeyim, bir tane artık deri kurutma yerine ihtiyacımız oluyor. Neden? Çünkü çift taraflı bu iki tane birden kurutabiliyor aynı anda. O şekilde ham derilerimiz çürümeden, e, yani ne derler, zebil olmadan bu şekilde işlemimize yapalım ki ya mındar olmasın, yani maksadımız o. Ha, şimdi şu da güzel oldu. Ee, iyi geldi aslında bu. Şimdi oyun mekaniklerinden bir tanesi de şu. Buraya bir tane tü-, tüccarımız geliyor. Bu tüccar, tıklıyoruz abicim, bize bazı, e, şeyler getiriyor. Materyaller getiriyor. Mesela çakmak taşı getiriyor ama bunun komisyonu yüksek diyor. Şimdi normalde düşük olsaydı bunun değeri birdi. Dolayısıyla biz bir tane mesela kurutulmuş ete bir tane çakmak taşına değişebiliyorduk. Ama bunun komisyonu yüksek olduğu için biz bir tane çakmak taşına iki tane birden kurutulmuş et vermemiz gerekecek. O mantıksız biraz. Kurutulmuş ve normal deride beşer tane istiyor. O şekilde. Dolayısıyla ben bu tüccarı herhangi bir işlem yapmazsam birazdan gidecek. Zaten bir işlem de yapmak istemiyorum şu anda. Yüksek, e, komisyon değeri olduğu için. Burada da işte, e, kurutma yeri olarak bahsettiğim şey şöyle biraz daha yakından göstereyim size. Bu arada oyunun, e, görselleri de gayet hoşuma gidiyor benim. O yüzden de biraz bu oyunla başlamak istedim. E, tabii ilerleyen süreçte sizler için birlikte, e, çok daha farklı oyunlarla, özellikle şehir kurma oyunlarıyla birlikte, e, güzel oyunlar oynayabiliriz sizlerle. Etkileşimde olmayı lütfen unutmayın. E, oradan bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıyetten mesela şunu, e, abi oynarsan, işte şunu kardeşim biraz daha biz şu oyunu merak ediyoruz dediğiniz bir iş, süreç olursa onu da tabii ki değerlendirmeye alacağım. Burada önemli olan nokta şu. E, sizlerin beni ne kadar görmek istediği ve benimle ilgili ne kadar birlikte gelişebileceğimiz bir topluluk kurmak. E, amacım bu. Hem sizlerle keyifli vakit geçirmek, hem ben, e, bu oyunu oynarken, e, tek başıma sıkılmamış olacağım. Tabii ki ben oyun oynarken, bu, bu tarz oyunları oynarken zevk alarak oynuyorum ama, e, sizlerle birlikte paylaşmayı da isterim. O yüzden böyle bir, e, kanal kurup böyle bir topluluk kurma arayışına girdim. Şimdi öncelikle dediğim gibi artık bizim ikinci amacımız bir topluluk, e, bir toplu bir ortam kurmak. Dolayısıyla burada, e, artık üçüncü bir çadıra ihtiyacımız var ki E, yerleşimimize yeni insanlar katılabilsin. E, biz de daha iş yükünü paylaştırıp buradaki iş yükünü düşürmek istiyoruz ilerleyen süreçte. E, bu şekilde ilk video isterseniz sonlandırayım. Çünkü, e, çok da bir şey yapmak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. İlk bölümden ya bu ne kadar <laughs> konuştu buradan, e, lütfen bunu buradan alın diye böyle bir şey olsun istemiyorum. Hazırda, e, eşyalarımız varsın, bu da kurulsun. Ben de o zamana kadar kapanışımı yapayım. Tekrardan, e, sizlere dediğim gibi teşekkür ederim. Öncelikle beni izlediğiniz için. Lütfen yorumlarda, e, yeniden belirtmem gerekirse hem destek olmak amaçlı hem de topluluğu ilerletmek amaçlı. Bakın burada bir kilometre taşı açıldı. Ne diyor? Protein deposu. Kilome-, ilk kilometre taşımızı açmış bulunmaktayız. Bunun da ben muhtemelen ekran görüntüsünü alarak bu şekilde bir, e, video başlığı hazırlarım. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Yorumlarınızı mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Dediğim gibi abone olmak ister ve beğeni atmak isterseniz, e, tabii ki çok destek olmuşsunuz ama şu an için, e, onlar için de ayrıyetten teşekkür ederim sizlere. E, ancak şu an için benim beklentim, e, yorum ağırlıklı. Çünkü bu süreçte nasıl bir yol haritası izleyeceğim konusunda da beni aydınlatmış olacaksınız. Tamamen sizlere göre şekil almayı düşünüyorum. E, sizlerin tavsiyeleri ve, e, direktifleri doğrultusunda, e, birazcık yönlenmeyi istiyorum açıkçası bu, e, süreçte. Çünkü, e, ilk defa dediğim gibi YouTube'a bir video atıyorum. E, sürçülisan ettiysek affola. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi günler diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Şuraya da yeni bir yazayım.